Papa Hazretleri, isteğiniz üzerine Osmanlı Sarayı'nı ziyaret ettim. Devlet her ne kadar saltanat naibesi Kösem Sultan tarafından yönetilse de asıl idare Yeniçeri ağaları ve bazı paşaların elinde. Osmanlı'nın içerisinde bulunduğu karışıklık bir süre daha devam edecek gibi duruyor. Fakat korkarım ki bu karışıklık yakında son bulacak. Ziyaretimin son gününde bana padişahın beni görmek istediğini söylediler. Bu istek beni oldukça şaşırttı. Zira bizler padişahın devlet yönetimiyle pek ilgisi olmadığını, her şeyle validesinin ilgilendiğini sanırdık. Ertesi gün genç padişahın halkın ileri gelenlerinin dertlerini dinlediği ayak divanına katıldım. Divandan içeri girer girmez gözlerime inanamadım. Tanrı şahidim. Tahtta oturan hükümdar ne on yedi yaşında bir genç gibi duruyordu ne de iktidarsız bir lider gibi. Geniş omuzları, güçlü kolları ve devasa elleriyle yanındaki korumalarından bile daha heybetli duruyordu. Keskin bakışları da en az bedeni kadar tehditkardı. Halkını büyük dikkat ve olgunlukla dinledi. Halkın ağırlanması bittikten sonra benim gibi elçilerin bulunduğu kısma döndü. Bizlere ülkelerimizle ilgili çeşitli sorular sordu. Reform hareketlerimiz hakkında bilgiler aldı. Sonra Protestan kiliselerini sordu. Kurduğu her cümle oldukça derin ve manalıydı. Sorduğu sorularla ağzımızı arıyordu. Onun heybetinden etkilenenler ülkeleriyle ilgili çeşitli bilgileri ağızlarından kaçırdılar. Ona karşı koymak ne mümkün? Tanrı biliyor ya, onun huzurunda hayatımın en zor anlarını yaşadım. Ve Sultan Murat'ın huzurundan ayrılırken bir şeyi idrak ettim. Sultan Murat eğer durdurulmazsa yakında iktidarı tümüyle eline alacaktır. Ve bu olduğu takdirde tıpkı büyük ataları gibi başımıza dert olacaktır. Venedikli elçi uyarılarında kesinlikle haklıydı. Her yanından kanayan devasa Osmanlı İmparatorluğu eskisi kadar korkutucu değildi. Yüz yıldır hiçbir padişah at üstünde sefere çıkmamıştı. Liyakatsizlikler, hileler, hırsızlıklar, isyanlar devlet aliyenin dört bir yanına zehir gibi yayılmıştı. Hanedan Yeniçerilerin elinde oyuncak olmuş, saltanatın onuru ayaklar altına alınmıştı. Lakin Sultan dördüncü Murat gerek kuvveti, gerek disiplini, gerek dehasıyla beklenmedik bir şekilde imparatorluğu yeniden yükselişe sokmuştu. yirmi yedi yaşında hayallerinin henüz başında ölmese belki de imparatorluğa yeniden altın çağını yaşatacaktı. Karşınızda son umudun, ayağa son kez kalkışın hikayesi. Osmanlı'nın kuvveti Sultan dördüncü Murat'ın hikayesi.
on yedinci yüzyılın henüz başlarıydı. Türklerin altın çağı, muhteşem yüzyılı olarak bilinen on altıncı yüzyıl geride kalmış, devlet aliye duraklama dönemine girmişti. Padişahlar artık seferlere gitmiyor, palazlanan Yeniçeri iyice çığırından çıkıp isyanlara kalkışıyordu. Payitahtta hanedanın gücü sorgulanıyor, Anadolu'nun dört bir yanında Celali isyanları patlak veriyordu. Çok değil, sadece elli yıl önce ekonomisi ve askeri gücüyle erişilemez bir konumda olan imparatorluk artık ayakta durmakta zorlanıyordu. Üstelik Sultan Ahmet tarafından getirilen Ekber ve Erşat sistemiyle taht mücadelelerinin önü kapatılmış ve şehzadeler sancaklara çıkamaz olmuştu. Sarayda odalarına kapatılan şehzadeler ölüm korkusuyla büyüyorlardı. Doğru düzgün eğitim alamadıkları gibi psikolojik yönden de zayıflıyorlardı. Artık Osmanlı'nın geleceği için de umut kalmamıştı. Bu kargaşanın içerisinde bin altı yüz on iki yazında Sultan Ahmet'ten olma, Kösem Sultan'dan doğma Şehzade Murat dünyaya geldi. Şehzade Murat beş yaşına geldiğinde babası Sultan Ahmet hayatını kaybetmişti. Sultan Ahmet'in ardından Ekber ve Erşat sistemine göre kardeşi Sultan Mustafa tahta geçecekti. Fakat Sultan Mustafa saray içerisinde hapis hayatı yaşaması nedeniyle akli melekelerini kaybetmişti. Yalnızca doksan altı gün tahtta kalan birinci Mustafa akıl sağlığının bozukluğu nedeniyle tahttan indirildi. Onun ardından Sultan Ahmetoğlu Şehzade Osman tahta geçti. Fakat Sultan ikinci Osman'ın da saltanatı uzun sürmedi. Saltanatının dördüncü yılın sonunda Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemesi sebebiyle çıkan isyanda tahttan indirildi ve ağır hakaretlere uğradıktan sonra Yeniçeriler tarafından şehit edildi. Onun ardından tahta yeniden akli dengesi yerinde olmayan Sultan Mustafa geçirildi. Sarayın içerisinde gelişen bu korkunç olaylar şehzadeleri oldukça derinden etkiliyordu. Her biri ağır korku ve travmalar yaşıyordu. Yalnız içlerinden biri hariç. Şehzade Murat, ailesinin uğradığı tüm hakaretleri içerisinde bir öfke olarak biriktiriyordu. İçinde yanan intikam ateşi ve hırsıyla beraber büyüyordu. Bu olaylar onu daha çok çalışmaya ve daha kısa sürede olgunlaşmaya itmişti. bin altı yüz yirmi üç Eylül'ü geldiğinde Sultan Mustafa bir kez daha akıl sağlığı yerinde olmadığı için tahttan indirilmiş ve onun yerine ani bir kararla on bir yaşındaki Şehzade Murat tahta geçirilmişti. Sultan dördüncü Murat tahta çıktığında henüz sünnet dahi olmamıştı. Cülus töreni yapıldıktan beş gün sonra sünnet olan on bir yaşındaki dördüncü Murat'ın tahtı idare edemeyeceği gayet iyi biliniyordu. Bu sebeple Divan-ı Hümayun'un ortak kararıyla saltanat naibesi olarak annesi Kösem Sultan seçilmişti. Genç padişah her ne kadar ülkeyi yönetmek istese de henüz hazır olmadığını kendisi de gayet iyi biliyordu. Bu yüzden hırsını içinde tutarak kendini eğitimine adadı.
Kösem Sultan'ın idaresinde geçen yıllarda devlet derin bir anarşi ve kargaşaya sürüklendi. Doğuda Irak başta olmak üzere pek çok bölge Safevilere kaybedildi. Yavuz Sultan Selim devrinden sonra ilk kez Orta Doğu'daki Sünni ve Şiiler arasında çatışmalar çıktı. Devletin hazinesi rüşvetçi, hırsız ve işgüzar devlet adamları tarafından boşaltılıyordu. Kırım, Yemen, Lübnan ve Mısır başta olmak üzere pek çok vilayette çıkan isyanların ardı arkası kesilmiyordu. En son Genç Osman'ın katlini hazmedemeyen Abaza Mehmet Paşa ve taraftarları tarafından Anadolu'da çıkartılan isyanlar imparatorluğu çıkmaza sokmuştu. Bu sırada Sultan dördüncü Murat, saltanatının beşinci yılında nihayet kendini hazır hissediyordu. on altı yaşındaki hükümdar kendisini dinlemeyen sadrazamını görevinden azletti. Ardından Abaza Mehmet Paşa isyanını bastırmak için harekete geçti. Kendisinin de katıldığı keşif hareketleriyle Abaza Paşa'nın İstanbul'daki iki adamını tespit etti. Ardından bu iki adamı yakalatıp omuz başlarını deldirdi. Delik omuz başlarına birer mum dikti ve isyancıları çarmıha gererek eşek üstünde İstanbul sokaklarında dolaştırdı. Uzun yıllar sonra ilk kez payitahtta bir padişahtan çekinilmişti. Herkes Sultan dördüncü Murat'ın yaptıklarını konuşmaya başlamıştı. Abaza Mehmet Paşa'nın isyanını bastıran dördüncü Murat, saltanatı tümüyle eline almaya kararlıydı. Fakat işgüzarlaşmış, devlet idaresinden uzaklaşmış, kendi ceplerinden ve refahlarından başka bir şey düşünmeyen paşalar bu durumdan rahatsızdı. Bu yüzden çeşitli zamanlarda Yeniçeri'yi arkalarına alarak isyanlar çıkartıyorlardı. Genç padişahsa doğru zamanı bekleyene dek bu hareketleri alttan almak zorunda kalıyordu. Dördüncü Murat bir gün Yeniçeri zorbalarının isteklerini dinlemek için ayak divanına çıktığı sırada Sadrazamı Recep Paşa kendisine "Abdest aldınız mı padişahım?" diye sormuştu. Bu soruyla aklı sıra padişahı aşağılamış, asıl gücün kendisinde olduğunu göstermişti. Fakat Sultan Murat bu sözü hiç unutmayacaktı. Günler günleri, aylar ayları kovalamış, bin altı yüz otuz iki yılının ilkbaharına girilmişti. Sultan dördüncü Murat kendini askeri, ilmi ve idari anlamda geliştirmesinin yanında bir de Allah vergisi olan kuvvetine kuvvet katmıştı. Hiçbir Yeniçeri ya da sipahi onun karşısında duracak güçte değildi. Bir gün ocak merasimi sırasında uzun süren bekleyişten sıkılan bir Yeniçeri subayı dördüncü Murat geçerken onun yaşıyla alakalı hadsizce alay etmişti. Zira artık padişahlardan korkmayan Yeniçeriler böyle hadsizlikleri sık sık dile getirirlerdi. Ancak bu kez karşılarında kuvvetli hükümdar Murat Han vardı. Yeniçerinin alaylı sözcüklerine karşın kılıcını çeken Sultan Murat, bir yıldırım gibi savurduğu kılıcıyla Yeniçeri subayını ortadan ikiye ayırdı ve şu sözleri haykırdı. Her kim ki benim iktidarımdan şüphe etmekteyse alsın kılıcını çıksın karşıma.
Tüm ocak sessizliğe bürünmüştü. Herkes boyun eğmiş, padişahın iktidarını kabul etmişti. Bu olayla beraber çark tersine dönmüş ve dördüncü Murat iyiden iyiye saltanatını eline almaya başlamıştı. Bu durumu kendileri için bir risk olarak gören Sadrazam Topal Recep Paşa ve destekçileri bir Yeniçeri isyanı tertip etme kararı aldılar. Amaç Sultan Murat'ın gözünü korkutmak ve gerekirse onu tahttan indirmekti. Fakat bilmedikleri bir şey vardı. Uzun süredir saraydaki hainlerin izini süren, kendine gizli ve özel bir birlik tahsis eden Murat Han her şeyden haberdardı. İsyan daha başlayamadan padişah tarafından bastırılmıştı. Ardından ayak divanı ve sipahiler padişahın huzurunda meydanda toplatıldı. İsyanı bizzat bastırmış olan kuvvetli hükümdar, "Gel börü Topal Zorbabaşı" diyerek Recep Paşa'yı önüne çağırdı. İsyandan onun sorumlu olduğunu biliyordu. Bunun üzerine Recep Paşa Allah'ın üzerine yeminler ederek masum olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Fakat Murat Han gerçekleri gayet iyi biliyordu. Yıllardır beklediği an nihayet gelmişti. Topal Paşa'nın yeminleri üzerine "Abdest al bre kafir! Altından ibrik ve leğen getirin. Topal zorbabaşı abdest alsın. Onun kirini ve günahını anca paklar" diyerek Recep Paşa'yı idam ettirdi. Hemen ardından annesi Kösem Sultan'ı saltanat naipliğinden azletti ve saltanatın iplerini tümüyle eline aldı. Devlet-i Aliye için yeni bir dönem başlıyordu. Artık iktidarı tümüyle eline alan Sultan dördüncü Murat, onu elinde tutmak ve saltanatının gücünü imparatorluğun dört bir yanına yaymak için bir dizi karar aldı. Pek çok şehirde çeşitli yasaklar getirildi. Yeniçerilerin toplanma alanı olan kahvehaneler tümüyle yıkıldı. Yeniçeriyi disiplinsizleştiren alkol ve şehirde çeşitli yangınlar çıkartan tütün İstanbul'da yasaklandı. Bu yasaklar sayesinde otoriteye ne kadar uyulduğu kontrol edilecekti. Aradan geçen zamanda hiçbir yasağa doğru düzgün uyulmadığını gören Sultan Murat, yasaklara uymamanın cezasını ölüm olarak belirledi. Ve bazı geceler bizzat teftişe çıkarak yasağa uymayanları kendi elleriyle idam etti. Bazı günler güneşin doğuşuyla birlikte İstanbul sokaklarındaki cesetler ortaya çıkıyordu. Bu da halkın ve Yeniçerinin Sultan Murat ve otoritesinden çekinmesini sağlıyordu. Ayrıca görevini yapmakta en ufak özensizlik gösteren, sorumluluğunu ufacık da olsa elinden kaçıran her yetkilinin cezası da ölüm olarak belirlenmişti. Öyle ki Murat Han Bursa'yı ziyareti sırasında yoldaki karların temizlenmediğini görünce İznik kadısını derhal idam ettirmişti. Bu katı yasaklar ve uygulamalar sayesinde otorite yeniden sağlanmıştı. Rüşvetçilerin ve hırsızların ortadan kaldırılmasıyla devletin hazinesi bir ay içerisinde üç kat artmıştı. Yöneticilerin eskiden umursamadığı halk dördüncü Murat sayesinde yeniden refaha kavuşmaya başlamıştı. Ordudaki düzeni de yeniden sağlayan dördüncü Murat'ın kuvveti halk ve diğer devletler arasında bir efsane olmuştu.
Taşıdığı elli kiloluk gürzü yorulmadan saatlerce savurabiliyordu. Karşısında hiçbir asker duramıyordu. Attığı oklar tüfek mermisinden bile uzağa gidiyordu. Ard arda dizili beş kalkanı birden bir mızrak atışıyla delebiliyordu. bir Nisan bin altı yüz otuz altı tarihinde Safeviler Osmanlı hudutlarını geçerek Revan Kalesi'ni işgal ettiler. Bunun üzerine Sultan dördüncü Murat İran üzerine sefere çıkma kararı aldı. Bir ay gibi kısa bir sürede hazırlanan orduya bizzat Murat Han komuta edecekti. Anadolu halkı yüz yıl aradan sonra ilk kez bir padişahı at üstünde ordusunun başında seferde görecekti. Bağdat seferi Osmanlı tarihinin gördüğü en ihtişamlı seferlerden biriydi. Türk halkı Sultan Murat'ı ve ordusunu görebilmek için ordunun geçeceği güzergahlara göç etmeye başladı. Murat Han da bu ilgiyi karşılıksız bırakmadı ve sefer yolculuğu boyunca tam zırhını kuşanmış vaziyette halkını selamladı. Osmanlı ordusu aylar süren yolculuğun ardından nihayet Bağdat önlerine ulaşmıştı. Bağdat'ta kırk bin kişilik bir ordu bulunuyordu. Safevi Şahı ise Kasr-ı Şirin vilayetinde süvari ordusuyla beraber konaklıyordu. Fakat Osmanlı ordusuna saldırmaya cesaret edemiyordu. Sultan dördüncü Murat'ın bizzat ordusunun başında oluşu ve onun hakkında anlatılan efsaneler Safevilerde bir moral çöküşüne neden olmuştu. on iki bin kişilik süvari ordusunu İran içlerine gönderen dördüncü Murat kısa sürede pek çok bölgeyi zapt etmeyi başardı. Safevi Şahı Sultan Murat'ın Bağdat'ı asla alamayacağını ve nihayetinde sıkılıp geri döneceğini düşünüyordu. Ancak Murat Han zafer yeminleri etmişti. Şehrin surları günlerce Osmanlı toplarıyla dövüldü. otuz dokuzuncu günü kırkıncı güne bağlayan sabah yapılan taarruzla nihayet şehir düştü. Ve Sultan dördüncü Murat, Bağdat Fatihi olarak Mezopotamya topraklarına yüzyıllar sürecek barışı getirmiş oldu. Sultan Murat sefer dönüşü Anadolu'daki tüm isyanları ve isyan tehlikesi yaratacak yapıları bir bir yok etti. İstanbul'a döndüğünde artık ne doğuda bir Safevi tehlikesi, ne Anadolu'da çıkabilecek bir isyan, ne de ona karşı koyabilecek bir Yeniçeri Ocağı vardı. Saraya döndükten sonra derhal bilim, ilim ve donanma konusunda çalışmalar yapılmasını emretti. Devlet Aliye'nin Avrupalı devletlerin gerisinde kaldığını çok iyi biliyordu. Bunun nedeninin araştırılması ve aradaki farkın kapanması için neler yapılması gerektiğiyle ilgili risaleler hazırlatılması emrini verdi. Hazerfen Ahmet Çelebi ve Lagari Hasan Çelebi gibi mucitlere hazineden destek ve izin verdi. Hazırlattığı devasa donanma sonraki yıllarda Girit'in fethedilmesinde büyük rol oynayacaktı. Ondan ve ordusundan çekinmeyen tek bir devlet bile kalmamıştı.
Lakin her faninin olduğu gibi dördüncü Murad'ın da bir kusuru vardı. Gerek çocukluğunda yaşadığı ağır travmalar, gerekse yönetimde yaşadığı sıkıntılı dönemler onun kendini içkiye vermesine neden olmuştu. Ve fazlaca tükettiği alkol onun sonunu hazırlamıştı. Henüz yirmi yedi yaşındayken yakalandığı amansız hastalık nedeniyle hayatını kaybeden Sultan dördüncü Murad geriye duraklama döneminde kısa bir süre de olsa altın çağını yaşamış bir devlet bıraktı. O on yedinci yüzyılın en büyük maraşaliydi. Eğer genç yaşta hayatını kaybetmese belki de Osmanlı İmparatorluğunu tümüyle ayağa kaldırabilirdi.